Neden oyuncuların sadece %1'i profesyonel oluyor? Bu şans değil, bu her gün ne yaptığınla ilgili. Seviye atlamaya hazır mısın? İlk olarak deli gibi antrenman yap. Becerilerini, kondisyonunu ve disiplinini her gün geliştir. Maçları izle, profesyonelleri incele ve onların hareketlerini öğren. Temiz beslen. İyi uyu ve vücuduna iyi bak. O senin bir numaralı aracın. Bir takım bul, maçlarda oyna ve baskı altında gerçek deneyim kazan. Unutma, antrenörler sadece yetenekli oyuncuları değil, harika bir tutuma sahip oyuncuları fark eder. Öne çıkan anlarından bir video hazırla ve paylaş. Kimin izlediğini asla bilemezsin. Ve en önemlisi, asla pes etme. Herkes aksiliklerle karşılaşır ama şampiyonlar devam eder. Büyük hayaller kur, çok çalış ve belki de sıran gelir. Bu hedefin peşinden gitmeye hazır mısın?